Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ronaldo ile yollarını ayıran Manchester United bir süredir forvet arayışlarındaydı. Listedeki isimlerden birisi olan Wout Weghorst'la geçtiğimiz günlerde görüşmelere başlayan Kırmızı Şeytanlar bu transferi tamamladı. Sezon başında Burnley'den Beşiktaş'a kiralanan oyuncu için fesih bedeli olarak 2 milyon 850 bin euro ödendi. Oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Burnley ise bu anlaşmadan herhangi bir kazanç sağlamadı. Ayrıca söylentilere rağmen yarım sezonla kiralanan Weghorst'un sözleşmesine herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Manchester United takımdaki kimyanın bozulmaması adına yine bir karar verdi. İngiliz ekibi maaş dengesini sağlamak adına hiçbir oyuncuya haftada 200 bin eurodan fazlasını önermeyecek. David De Gea bu kurala takılan ilk isim oldu. Bir yandan oyuncuyla olan görüşmeleri sürdüren Manchester ekibi, İspanyol kalecinin maaşını indirime gitmesini talep etti. Diogo Dalot'a bir alternatif bulmadan Manchester United'ın Aaron Wan-Bissaka'yı satmaya niyeti yok. Oyuncu son zamanlarda Ten Hag'ın gözüne girmeye başladı ve Dünya Kupası dönüşü daha sık süre buldu. Wolverhampton ve Crystal Palace gibi takımlar Wan-Bissaka'ya olan ilgilerini sürdürüyor ve durumunu yakından takip ediyor. Fakat kulübün oyuncu hakkındaki fikirleri değişmiş gibi gözüküyor. Manchester United kullandığı opsiyonla sözleşmesini bir yıl daha uzatsa da Marcus Rashford'la uzun vadeli bir kontrat anlaşması yapmayı planlıyor. Geçirdiği vasat sezonu ardından adeta küllerinden doğan oyuncu, Paris Saint Germain gibi takımların ilgisine rağmen United'da kalmaya hazır. Fransa ekibi tıpkı yaz aylarında olduğu gibi bu transferde şansını yeniden deneyecek. Fakat kulüp oyuncu konusunda çok açık. Satılık değil ve gelecek projesinin önemli parçalarından birisi olacak. Müzakerelerin yakında başlaması bekleniyor. Söylentilere rağmen Harry Maguire, Aston Villa ile herhangi bir anlaşma yapmadı. Ortada bir görüşme dahi yok. İki taraf da bu transferi yalanlayarak konuyu kapattı. Birçok eleştiriye rağmen İngiliz stoperin bu transfer döneminde de takımda kalması bekleniyor. Maguire sezonu Kırmızı Şeytanlar'da tamamlayacak. Manchester United, Bournemouth maçında dizinden sakatlanarak sahayı terk etmek zorunda kalan Donny van de Beek'in sezonu kapattığını duyurdu. Ten Hag sakatlığa rağmen oyuncudan vazgeçmediklerini ve uzun vadede ona güvendiklerini söyledi. Arsenal transfer için uzun süredir çabaladığı Mykhailo Mudryk'a 3. ve son teklifini iletti. Shakhtar henüz bonuslarla birlikte 95 milyon euroyu bulan bu teklifi değerlendirmeden Chelsea transferde araya girdi. Mudryk için kulübün istediği 100 milyon euro öneren Londra ekibi Shakhtar'la her konuda anlaşmaya vardı. Genç kanat oyuncusunun önceliği her zaman Arsenal olsa da yapılan toplantının ardından Mudryk de ikna edildi. Böylelikle Chelsea her iki tarafla da ortak noktada buluşmuş oldu. Yeni takımıyla 7 yıllık bir sözleşme imzalayacak olan Ukraynalı oyuncunun önümüzdeki günlerde Londra'ya uçması bekleniyor. Ardından resmi açıklama gelecek. Chelsea ayrıca adı yine uzun bir süredir Arsenal'le alınan Joao Felix transferinde harekete geçti ve anlaşma birkaç gün içinde tamamlandı. Oyuncuyu tıpkı Arsenal gibi kısa vadeli bir çözüm olarak gören İngiliz ekibi Felix 11 milyon euroluk bedelle yarım sezonla kiraladığını açıkladı. Ayrıca oyuncunun yaklaşık 6 milyon euroluk maaşı da kulüp tarafından karşılanacak. Sözleşmeye herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi.
Felix ayrılmadan önce Atletico Madrid'le olan kontratını da 2027 yılına kadar uzattı. Chelsea kariyerine hızlıca başlayan Portekizli yıldız ilk maçında kırmızı kart görerek 3 maçlığına cezalı duruma düştü. Joao Felix anlaşması Christopher Nkunku transferini etkilemeyecek. Zaten taraflar bu yüzden kısa vadeli bir kontrat imzaladı. Chelsea Fransız oyuncunun transferini aylar öncesinden yaklaşık 60 milyon euro karşılığında tamamladı ve Haziran ayında takıma katılması bekleniyor. Chelsea gelecek adına Nkunku'nun yanı sıra o bölgeye bir transfer daha yapmayı hedefliyor. Borussia Mönchengladbach'la olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan ve takımdan ayrılması beklenen Marcus Thuram'la görüşmeler başladı ve olumlu ilerliyor. Kulüp oyuncuyu mevcut marketteki en iyi seçeneklerden birisi olarak görüyor. Fransız forvetle ilgilenen birçok oyuncu olduğu için Thuram'ın karar vermesi zaman alacak. Barcelona da bu yarışta ciddi bir aday. Fakat onlar yeterli maddi güce sahip olmadıkları için anlaşmayı şimdiden yapamayacak. Katalan ekibi oyuncuyu Haziran ayı için ikna etmeye çalışıyor. Chelsea, Marcus Thuram'ın yanı sıra listesine PSV Eindhoven'dan Noni Madueke'yi de ekledi. Oyuncuyla olan temaslar geçtiğimiz günlerde başladı. Hollanda ekibine 30 milyon euroluk sözlü bir teklif yapıldı ve cevap bekleniyor. Görüşmeler önümüzdeki günlerde devam edecek. Şartların oluşması halinde PSV Eindhoven, Madueke'yi satmaya hazır. Chelsea sadece 4 ay öncesinde 12 milyon euro karşılığında transfer ettiği Pierre-Emerick Aubameyang'la yollarını ayırmaya karar verdi. Kulüp oyuncunun performansından ve mevcut durumundan memnun değil. Ayrıca yerine birkaç isim de getirildi. Aubameyang FIFA kuralları nedeniyle bu sezon Barcelona ve Chelsea dışında herhangi bir kulüpte oynayamaz. Yani oyuncunun ayrılması için tek yol yeniden Barcelona'ya katılması. Katalan ekibi Gabonlu forvetle yakından ilgileniyor ve Depay'ı elinden çıkarması halinde onu geri getirme fikrine açık. Fakat bu transfer için kesinlikle herhangi bir bedel ödemeye niyetleri yok. Ekstra olarak Aubameyang'ın maaşını indirime gitmesi gerekecek. Henüz bir görüşme yok. Chelsea'nin tecrübeli orta saha oyuncusu N'Golo Kante ile yaptığı ilk kontrat müzakereleri olumlu geçti. Taraflar önümüzdeki haftalar için bir toplantı daha planladı ve pazarlıklar sürecek. İlk yaklaşımların ardından anlaşma şansı şu an yarı yarıya. Kante teklifin uygun olması halinde kalmaya sonuna kadar açık. Chelsea yaklaşık 12 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığı David Datro Fofana'nın geleceğini değerlendiriyor. Kulüp oyuncu için potansiyel bir kiralık anlaşması planlıyor. Fakat kalmasının mı yoksa daha fazla süre bulmak için ayrılmasının mı daha iyi olduğuna yönetim ve Graham Potter karar verecek. Son dönemde yakaladığı çıkışla adından sıkça söz ettiren, büyük takımların ilgisini çeken Leandro Trossard Brighton'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Oyuncu teknik direktörü De Zerbi ile yaşadığı sorunların ardından takım içinde gözden düştü. Önümüzdeki haftalar içerisinde satışı planlanıyor. Brighton teknik direktörü De Zerbi konuştu. Trossard bir sonraki maç kadrosunda yer almıyor. Son maçımızdan önce oynamadığını anlayınca bana hiçbir şey söylemeden orayı terk etti. Ona gösterdiği tavırdan hoşlanmadığımı söyledim, dedi. Brighton Belçikalı oyuncusu için teklif bekliyor. Tottenham Ocak ayı transferinde önceliğini sağ bek bölgesine verdi. İlk adayın Pedro Porro olduğunu söylemiştim. Tottenham nihayet Sporting Lisbon tarafıyla temaslara başladı ve oyuncunun şartları soruldu. Portekiz ekibinin oyuncunun aynı zamanda serbest kalma bedeli olan 45 milyon eurodan aşağısını kabul etmeye niyeti yok. Oyuncu tarafında sorun yok. Porro, Londra ekibine katılmaya açık olduğunu kulübe iletti. Ayrıca 45 milyon euroluk bedelin karşılanması halinde Manchester City, sözleşmedeki madde nedeniyle bu transferin 13 milyon euroluk kısmını kasasına ekleyecek.
Tottenham sözleşmesinin bitimine 6 aydan kısa bir süre kalan Lucas Moura hakkındaki kararını verdi. Antonio Conte oyuncuyla masaya oturmayacaklarını ve yolların sezon sonunda ayrılacağını duyurdu. Brezilyalı oyuncunun mevcut sözleşmesinde artı bir yıl opsiyon bulunsa da bu madde tetiklenmeyecek. Lucas şimdiden Brezilya'dan birkaç görüşme talebi aldı. Milli takım kariyeri boyunca sayısız başarı kazanan Hugo Lloris, 2022 Dünya Kupası'nın ardından Fransa milli takımından emekli olduğunu açıkladı. Ayrıca aynı gün içerisinde Thomas Müller geleceği adına farklı bir karar verdi ve milli takım kariyerinin bitmediğini duyurdu. Seçilmesi halinde Almanya için oynamaya hazır olacak. Hedef Euro 2024'te de kadroda yer almak. Birçok opsiyon olmasına rağmen forvet pozisyonunda sıkıntı yaşayan Leicester City bu bölgeye bir ekleme yapmaya karar verdi. Fiorentina'dan Nico Gonzalez hedef olarak belirlendi ve taraflar arasındaki müzakereler başladı. Fiorentina ile fiyat pazarlıkları yapılıyor. 30 milyon euroluk ilk teklif iletildi ve cevap bekleniyor. İngiliz ekibi oyuncu tarafıyla her konuda anlaştı. Kulüp henüz Gonzalez hakkındaki kararını vermiş değil. Görüşmeler sürüyor. Real Madrid, Chelsea ve Liverpool'un ardından Manchester City'de Jude Bellingham yarışına dahil oldu. Kulüp maliyeti ne olursa olsun bu transferi karşılamaya hazır. Fakat öncelikle bu pozisyondan bir isimle yolların ayrılması bekleniyor. Burada öne çıkan ilk isim Bernardo Silva. Oyuncu yaklaşık 2 sezondur son anda takımda kaldı. Önce Atletico Madrid, daha sonra Barcelona. İspanyollar bu transferde büyük bir aşama kaydetmiş fakat City'nin taleplerini kabul etmemişlerdi. İngilizlerin Silva için istediği ücrette bir değişiklik yok. Fiyat 80 milyon euro. Barcelona Başkanı Laporta bu bedellere çıkamayacaklarını geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda söyledi. Manchester City sezon başına kiralık olarak Stoke City'ye gönderdiği Liam Delap'ın bulduğu forma süresinden memnun değildi ve oyuncu sezonun ikinci kısmı için geri çağırdı. Genç potansiyelli forvet sezonun geri kalan kısmı için başka bir İngiliz ekibine, Preston North End'e kiralandı. Sözleşmeye yine herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Leeds United, Hoffenheim formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Georginio Rutter'ı bonuslarla birlikte 35 milyon euroya transfer ettiğini duyurdu. Bu transferle oyuncu kulüp tarihinin en pahalı transferi oldu. Taraflar 5 yıl sürecek bir kontrat anlaşması yaptı. Nottingham Forest kış transfer döneminde de transferlerine kaldığı yerden devam ediyor. Palmeiras'ın Brezilyalı oyuncusu Danilo için harekete geçen İngilizler satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi yapmıştı. Fakat bu teklif Palmeiras tarafından reddedildi. Bu yarışta Monaco gibi takımların olması nedeniyle Forest hızlı davrandı ve transferin şartlarını değiştirerek oyuncu için 20 milyon euroluk yeni bir teklif yaptı. Fiyat pazarlıklarında sona gelindi. Oyuncuyla da ortak noktada buluşan Nottingham Forest bu transferi her an açıklayabilir. Newcastle United'ın bu transfer döneminde de büyük paralar harcamaya niyeti yok. Fakat kulübün planı bir orta saha transferi yapmak ve Wolverhampton olan kontratının bitimine 3 yıldan kısa bir süre kalan Ruben Neves ilk aday. Hedef transfer dönemi kapanmadan onu kadroya eklemek. Fakat bu transfer Ocak ayında tamamlamak oldukça zor olacak. Henüz bir temas yok. Wolverhampton bir dönem ülkemizde Galatasaray forması da giyen Mario Lemina'yı 10 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını açıkladı.
Gabon orta saha oyuncusuyla 2,5 yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Transferde son günlerde hızlanan Wolverhampton, Paris Saint-Germain'in planları arasında yer almayan Pablo Sarabia'yı kadrosuna kattığını duyurdu. Oyuncu için Fransız ekibine 5 milyon euro ödenirken Sarabia ile de 2025 yılına kadar sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Kurtlar son olarak Flamengo'dan Joao Gomes için harekete geçti ve bu transferi de 17 milyon euro karşılığında tamamladı. Kulüple 5 yıl sürecek bir sözleşme imzalaması beklenen Gomes'in yakında İngiltere'ye uçup resmi sözleşme imzalaması bekleniyor. Ardından resmi açıklama gelecek. Wolverhampton transfer döneminin başında Atletico Madrid'den kiraladığı Matheus Cunha'nın 50 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullandığını açıkladı. Oyuncu henüz sadece 3 maç oynasa da kulüp gelecek adına oyuncuya güveniyor ve potansiyelinden emin. Lucas Digne'in mevcut formundan memnun olmayan Aston Villa bu bölgeye bir transfer yapmaya karar verdi. Adı yaz aylarında sıkça Nottingham Forest'la da anılan ve buraya transferi son anda iptal olan Alex Moreno hedef olarak belirlendi. Yapılan görüşmelerin ardından yapılan teklif kabul edildi. Aston Villa İspanyol bek oyuncusunu 14 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını duyurdu. Moreno ile 2027 yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalandı. Aston Villa henüz kendisi adına transfer dönemini kapatmış değil. Sıradaki hedef aynı zamanda Unai Emery'nin eski bir öğrencisi olan Matteo Guendouzi. Kulüp 26 milyon euro artı bonusların içinde bulunduğu bir teklif hazırladı ve Marsilya tarafına iletti. Fransızlar 45 milyon euro talep ediyor. Henüz İngiltere'den ayrılalı uzun bir süre olmamasına rağmen oyuncu yeni bir hamleye açık. Verilen ortak kararın sonucunda Villarreal'in kanat oyuncusu Danjuma Ocak ayında takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. İspanyol ekibi oyuncu için gelen teklifleri değerlendirecek. Danjuma şimdiden Avrupa'nın dört bir yanından birçok kulüple temaslara başladı. Oyuncunun şartları soruldu ve beklemeye geçildi. Bir dönem adı anılmasına rağmen Liverpool'un artık bu transfer için herhangi bir ilgisi yok. Nottingham Forest, Bournemouth ve Everton gibi kulüpler ciddi adaylar. Öncelik kiralama formülü olacak. Atletico Madrid, Felipe transfer için Wolverhampton olan görüşmeleri sürdürüyor. Bu transferin netleşmesi halinde Çağlar Söyüncü ile sözlü olarak yapılan anlaşma resmiyete kavuşacak. Milli stoperimizin takıma Ocak ayında katılması bekleniyor. Ayrıca bu transferden haftalar önce Atletico Madrid, Manchester United'dan Victor Lindelöf'ün durumunu sordu. Fakat teknik direktör Ten Hag, gelecek planlar arasında yer alan Lindelöf için gelen teklifi geri çevirdi ve transfer iptal oldu. Atletico Madrid ayrılan Felix'in yerine arayışlara başladı. Barcelona'nın Ocak ayında kurtulmaya başladığı Memphis Depay'ın durumu soruldu. Taraflar zaten olası bir ayrılık konusunda ortak noktada buluşmuş ve karar alınmıştı. Görüşmelerin bu hafta içerisinde başlaması bekleniyor. Kişisel şartlar sorun olmayacak. Düzenli oynamak isteyen Depay, Atletico Madrid'e katılmaya hazır. Yani transfer kulüplerin anlaşmasına bağlı olacak. Kariyerinin büyük bir bölümünü geçirdiği Real Madrid'de kazandığı başarılar ve kupalarla adını tarihe altın harflerle yazdıran Gareth Bale, 33 yaşında futbolu bıraktığını açıkladı. Oyuncu formasını giydiği Los Angeles FC'nin sezonu kupayla kapatmasının ardından bu kararı aldı.
İspanyol kaynaklı haberler, Al Hilal'in sözleşmesinin son yılına giren Messi'ye yüklü miktarda bir teklif yaptığını söyledi. Fakat oyuncunun henüz üst seviyeden ayrılmaya niyeti yok. Sıradaki hedefi Paris Saint Germain'le Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Bundan önce kulüple olan sözleşmesini uzatmayı planlıyor. Yani şu an onun için böyle bir seçenek yok. Zaten Fransa ekibinden ayrılmaya karar verse önceliği Barcelona olacak. Marsilya, Atalanta'nın yıldız oyuncusu Ruslan Malinovski'yi yarım sezonla satın alma opsiyonuyla birlikte kiraladığını duyurdu. Opsiyon 10 milyon artı 3 milyon euro olarak belirlendi. Milan, İsmail Bennacer'le olan sözleşmesini 2027 yılına kadar uzattığını açıkladı. Cezayirli oyuncunun kontratına 50 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli de eklendi. Fakat madde 2024'ten sonra geçerli olacak. Milan ayrıca Olivier Giroud ile olan kontrat görüşmelerinde de sona geldi. Taraflar büyük ölçüde anlaştı. Son detaylar görüşülüyor. Yakında yeni kontrat imzalaması bekleniyor. Milan, Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Tiemoué Bakayoko ile sözleşmesini feshetmek için görüşmelere başladı. Oyuncu yetersiz görülüyor ve rotasyonda neredeyse hiç şans bulamadı. Chelsea takıma dönmesi halinde onu serbest bırakmaya hazır. Müzakereler sürüyor. Bayern Münih, kaleci transferinde bir süredir görüştüğü Yann Sommer'le anlaşsa da Borussia Mönchengladbach'ın talep ettiği rakamlara çıkılmadı ve müzakereler şimdilik durdu. Inter sezon sonunda sözleşmesi bittiğinde serbest kalması halinde onu kadrosuna katmaya çalışacak. Bayern Münih şimdilik Alexander Nübel transferine odaklanmış durumda. Oyuncu hala ikna edilebilmiş değil. Genç file bekçisi her zaman Bayern Münih'in as kalecisi olmayı hayal etse de Neuer'le rekabet etmek istemiyor ve o döndüğünde yeniden ayrılmak zorunda kalacak. Monaco'da birinci kalecisini Ocak ayında kaybetmeyi düşünmüyor. Borussia Dortmund sezon başında Manchester City altyapısından kadrosuna kattığı Jayden Braaf'i gelişmesi adına kiralık göndermeye karar verdi. Oyuncusu için kısa sürede birçok teklif alan Alman ekibi kararını Hellas Verona'dan yana kullandı. Oyuncu tarafıyla da anlaşan İtalyan ekibi Braaf'i 6 aylığına kiralık olarak transfer etti. Sözleşmeye herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Resmi açıklama her an gelebilir. Fernando Santos'la yollarını ayıran Portekiz, görüştüğü birçok adayın ardından görevin başına henüz Belçika'dan yeni ayrılan Roberto Martinez'in getirildiğini duyurdu. Anlaşma 2026 yılına kadar, yani Dünya Kupası'nın sonuna kadar olacak. Fenerbahçe, Adana Demirspor'un stoperi Samet Akaydın'ı 3 milyon 700 bin euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Samet'le 3,5 yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Fenerbahçe, Antalyaspor'un forveti Haji Wright için harekete geçti ve taraflar arasındaki görüşmeler başladı. Oyuncu için teklif yapan ilk kulüp olan Lokomotiv Moskova, Wright'ın Rusya'da oynamak istememesi nedeniyle olumsuz bir geri dönüş aldı. Antalyaspor, Amerikalı oyuncusu için yaklaşık 8 milyon euro talep ediyor. Sarı lacivertlilerle olan fiyat pazarlıkları başladı. Fenerbahçe takasta da oyuncu kullanmayı planlıyor. Galatasaray'da Wright'ın durumunu yakından takip ediyor. Weghorst'la yolların ayrılmasının ardından Beşiktaş, eski futbolcusu Vincent Aboubakar için harekete geçti ve oyuncuya yılda 2 milyon 700 bin euro kazanabileceği 2,5 yıllık bir sözleşme teklif etti. Bu teklif Aboubakar tarafından kabul edildi ve taraflar her konuda anlaşmaya vardı. Oyuncu Al Nassr'dan alacaklarını aldıktan sonra transferin resmileşmesi bekleniyor.
Beşiktaş mevcut durumdan memnun olmadığı Dele Alli'nin kiralık sözleşmesini feshetmek istese de Everton böyle bir niyeti yok ve oyuncunun sezonu orada tamamlamasını istiyor. Düzenli oynamasa bile Alli Beşiktaş'ta kalmaya yakın. Kulüp bir çözüm bulmaya çalışıyor. Galatasaray Okan Buruk'un talimatı üzerine sol bek transferinin harekete geçti ve ilk hedef Uğur Çiftçi ile olan müzakereler başladı. Oyuncuyla kısa sürede anlaşan Sarı Kırmızılar Sivasspor'a Emre Taşdemir artı 600 bin euro teklif etti. Bu teklife sıcak bakan Sivasspor ekstra olarak Yusuf Demir'in kiralanmasını istedi. Görüşmeler sürüyor.
Let the darkness take control.